Alayım sana doğru. Çabuk aşağı. Aşağı çabuk. Desteğinde 25 bin lira hibeyle 25 koyun bir koç aldık. Kendi imkanlarımızla da birkaç da kendimiz kattık. Şu anki koyun sayımız, anaç koyunumuz 110 tane, satmış olduklarımızla birlikte tekabül 2 seneden bu yana bizim şu anda 300 tane yakın koyunu üretip bütçemize kattık. Engelli olan arkadaşlarımız olsun, hükümlü olan arkadaşlarımız olsun. Hani yaptıktan sonra, becerdikten sonra, sabır ettikten sonra hepsi oluyor. Önemli olan sabır etmek. Mücadele eden kazanır. Biz mücadele ettik. İki abi kardeşiz şu anda. Abi kardeşimle beraber devam ediyoruz. Sıkıntımız hiçbir şekilde yok. Ama demek önemli olan mücadele. Mücadele eden kazanır arkadaşlar. Sabredeceksin. Devletin vermiş olduğu imkanlardan da faydalanıyorsun. Devlet bana şimdi bu imkanı vermemiş olsa benim koyunculuk aklımın ucundan bile geçmezdi. Denetimli serbestliğin vermiş olduğu bu şekilde İşkur aracılığında vermiş olduğunu bu işe başladık. Şu anda elhamdülillah çok şükürler olsun. Beklenti nedir? Ortalama şimdi vurduğun zaman 150 koyundan ortalama yani 200 kuzu alırsın. 200 kuzunun 50 tanesi dişi olsun, 150 tanesi erkek olsa ortalama birer liradan bir buçuk ne haber 150 bin lira para yapar.